Hadislere geçelim. İbn Ömer radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Buhari. Tabii ki İslam sadece bunlardan müteşekkil değildir. İslam hayatın her alanına hükmeder. Ama beş temel esas dediğimiz zaman bunlar üzerine kurulur diyor Resulullah. Bunlar büyük ibadetler. Kaldı ki İslam beş esas üzerine kurulmuştur dedikten sonra Resulullah ilkini şöyle sayıyor. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek. Bunu söylediğiniz zaman zaten hayatınızın her alanına İslam'ın hükmetmesine izin vermiş oluyorsunuz. Ve bunu gönlünüzden kabul etmiş oluyorsunuz. Bu aslında diğer hepsini kapsıyor. Ubade bin Samit radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Her kim şehadet ederim ki tek olan Allah'tan başka ilah yoktur. Ortağı da yoktur. Muhammed onun kulu ve elçisidir. İsa da Allah'ın kulu ve Allah'ın kullarından bir kadının oğlu, Meryem'e ulaştırdığı emriyle onda var ettiği kelimesi ve Allah'tan gelen bir ruhtur. Cennet haktır, cehennem haktır derse Allah onu cennetin sekiz kapısından hangisini dilerse oradan cennetine koyar. Müslim. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem binitiyle ilerlerken arkasında oturan Muaz'a seslendi. Ya Muaz bin Cebel. Muaz, buyur ya Resulallah emret diyerek cevap verdi. Hazreti Peygamber tekrar ya Muaz diye seslendi. Muaz buyur ya Resulallah emret dedi. Bu durum üç defa tekrarlandı. Daha sonra Allah Resulü şöyle buyurdu. Kim kalbiyle tasdik ederek Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederse Allah ona cehennemi haram kılar. Buhari. Bakın kalbiyle tasdik ederek diyor. Alimler kalp kelimesine bakıyorlar Kur'an'da ve sünnette. Bunun akıl manasına geldiğini söylüyorlar. Fakat biz Türkçe'de bunu bildiğimiz kalp olarak algılıyoruz. Hani kan pompalayan organ olarak algılıyoruz. Fakat alimler şöyle söylüyor. Arapçada kalp aslında akla işaret eder. Çünkü insan düşünerek iman eder. Kalbiyle iman etmez. O kalpte oluşan ya da kalp demeyelim de göğüste oluşan o duygu farklı bir şeydir. Ama insanın aklıyla tefekkür ederek bir sonuca ulaşması ve iman etmesi ayrı bir şeydir. Zaten o kalpteki duygusal değişim akılla iman ettikten sonra oluşan bir şeydir. Yoksa insanlar aklını kullanmadan direkt kalple iman etmiyorlar. Eğer duygusallıktan dolayı aklıyla iman etmeden, yani bilinçli bir iman oluşmadan duygusallıktan dolayı bir şeyleri sevdiğinden dolayı, bir şeylere ilgi duyduğundan dolayı ben de iman ettim diyorsa zaten o tam olarak bir iman olmuyor. O duygusal bir yöneliş oluyor. Tahkiki iman akıl yoluyla edilen imandır.
O yüzden ben alimlerin bu söylediği sözü çok isabetli buluyorum. Bu sözü bu şekilde anladığımız zaman, yani bu Arapça meali bu şekilde anladığımız zaman bütün taşlar yerli yerine oturuyor. Kim kalbiyle tasdik ederek diye başlıyor Resulullah. Burada hemen biz aklı anlıyoruz. Bilinçli bir imanı anlıyoruz. Zaten duygusal değil de bilinçli bir şekilde iman eden kişi Allah'ın izniyle verdiği sözün arkasında durur. Yani imanının arkasında durur. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, ben insanlar Allah'tan başka ilahın olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın elçisi olduğuna şehadet edinceye, namaz kılıncaya, zekat verinceye kadar onlarla savaş etmekle emrolundum. Bunları yaptılar mı kanlarını mallarını bana karşı korumuş, emniyet altına almış olurlar. İslam'ın hakkı hariç, yani ceza hukuku hariç. Artık samimi olup olmadıklarına dair durumları ise Allah'a kalmıştır. Buhari ve Müslim'de geçiyor. Müslim'deki rivayette İslam'ın hakkı hariç ibaresi mevcut değildir. Resulullah diyor ki ben insanlar şehadet edene kadar, buradaki şehadet tabii ki dinde zorlama yoktur. Müslümanım diyenler için geçerlidir. Yani Müslümanım diyen bir kişi, Müslüman olduğunu iddia eden bir kişi doğal olarak kelime-i şehadet getirip bunun arkasında durmak zorundadır. Namaz kılmak ve zekat vermek de zorundadır. Çünkü ben Müslümanım diyor. Lakin bir kişi Hristiyansa, Yahudi ise, başka bir dine mensupsa bu kişi ne kelime-i şehadet getirmek zorundadır, ne zekat vermek ne de namaz kılmak zorundadır. Çünkü dinde zorlama yoktur. Burada Resulullah'ın söylediği kendisinin Müslüman olduğunu iddia edenler içindir. Ama onun dışında e, bunları yaptı diyelim, kelime-i şehadet getirdi, namazını kıldı, zekatını verdi. Onun dışında eğer kalbinde bir eksiklik varsa, gerçekten iman etmiyorsa, münafıklık yapıyorsa, yani Müslümanlara iyi görünmek için bunları yapıyorsa o Allah'a kalmıştır. Biz kalpleri açıp bakacak değiliz diyor Resulullah. Biz yaptığına bakarız. Zahire görünene bakarız. Mesela böyle bir kişi kalkıp bu hareketinden sonra şirk ameli işliyorsa ya da küfür ameli işliyorsa kendisi derhal uyarılır. Tevbe etmesi gerektiği kendisine söylenir. Resulullah aleyhissalatü vesselam ashabıyla otururken bir adam gelerek gizlice bir şeyler fısıldadı. Ne gibi bir sır tevdi etmişti bilmiyorduk. Nihayet Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onu açıkladı. Meğerse o zat münafıklardan birini öldürmek için izin istiyormuş. Adama peki o Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın elçisi bulunduğuna şehadet etmiyor mu diye sordu. Adam hayır, o şehadeti ikrar etmiyor dedi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam namaz kılmıyor mu diye sordu. Adam hayır, namaz da kılmıyor deyince Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ın öldürmekten beni men ettiği kimseler işte böyleleri buyurdu. Muvatta. Bakın bu hadiste gördüğünüz kişi münafık. Bunun münafık olduğunu tespit etmişler zaten. Adam Müslüman olduğunu iddia ediyor. Müslümanlar gibi davranıyor. Yani Müslümanların yanında şehadet getiriyor. Müslümanların yanında namaz kılıyor. Fakat onların olmadığı yerlerde bunları yapmıyor. Bu sahabe de bunu tespit etmiş. Onu gizlice araştırmış ve Resulullah'a bildiriyor. Resulullah da şöyle söylüyor. Bizim yanımızda bunları yapıyor.
Kendi gizli gizli ne yaptı, kalbinde ne gibi şeyler taşıdı Allah katında bilinmektedir. Onun hesabı Allah'a kalmıştır. Biz böylelerini öldürmeyiz. Allah bunları öldürmekten beni men etti. Zaten Resulullah böyle bir şey yapsa etrafta derhal fitneler alevlenmeye başlar. Muhammed kendi ashabını öldürmeye başladı diye. Bu yüzden Resulullah münafıkları kesinlikle öldürmemiştir. Münafık olduklarını bile bile. Çünkü Allah vahyediyordu ona zaten. Kimin münafık olduğunu Resulullah biliyordu. Buna rağmen böyle bir girişimde bulunmamıştır Allah men ettiği için. Tarık el-Eşcai radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle söyledi. Kim la ilahe illallah der ve Allah'tan başka mabutları yani kendisine tapınılanları reddederse Allah onun malını ve kanını haram kılar. Samimi olup olmadığı meselesi Allah'a aittir. Müslim. Yine Müslim'in bir başka rivayeti kim Allah'ı birlerse diye başlar ve yukarıdaki şekilde devam eder. Konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Rabbimiz ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.